Merhaba, ben operatör doktor Murat Mercanlı. Bugün size retina hastalıklarından bahsedeceğim. Retina gözümüzün arkasında görmenin oluştuğu bölgeye verilen isimdir ve oldukça önemli bir bölgedir. Vücudumuzda bulunan bazı sistemik hastalıklar retinayı kalıcı olarak etkileyebilmektedir. Bu hastalıkların en başında dünyada en sık gördüğümüz hastalıklar tansiyon ve şeker hastalığı gelmektedir. Özellikle şeker hastalığı retinayı kalıcı olarak etkileyerek görmemizi azaltabilmektedir. Şeker hastalarının mutlaka aile hekimlerine gittikleri gibi kontrollerine riayet ettikleri gibi yıllık olarak göz doktorlarına da gitmesi gerekmektedir. Bu kontrollerde göz doktoru rutin retina taraması yaparak şekerin, tansiyonun retinayı etkileyip etkilemediğini takip etmektedir. Eğer şeker, tansiyon retinayı etkilediyse bu noktada göz hastalıkları uzmanının önerdiği tedaviye mutlaka uyulmalıdır. Eğer sizde de tansiyon, şeker gibi bir hastalık varsa göz doktorunuza kontrole gitmenizi öneririm. Hepinize sağlıklı, mutlu günler dilerim.